Ben bir yana yanaştım, arkadan bindi. Hani yemin yemin söylüyorum görmedim. Yanaştım, arka kapıyı açtı, bindi arabaya. Abi ben aldım, ben ben önde oturuyorum.
Nerede aldınız?
Altışehir'den şu, şu Altışehir evlerine.
Nereye götürüyordunuz? Nereye götürüyordun?
Şevket Yılmaz'a diyor gideceğim dedi ama bilmiyorum artık nereye gidiyor.
Çıktınız sokağa.
Sen hanımefendi yap.
Neden çıktınız sokağa?
Hanımefendi.
Yok, evet, diğer taraftan çıkıyor.
Hanımefendi hadi. Gelin şu kapının oraya gideceğiz. Lütfen arabasına. Gelin.
Hanımefendi üstünüzü aramamız gerekiyor.
Tamam benim bak hanımefendi.
Neden çıktınız dışarıya siz?
Ya bu ne ya abi, ne yaptın ya?
Önüne
Ben benim fotoğrafı çıkartamam.
Gel gel.
Gel buradan gidelim. Abla gözün seveyim bak ablacığım.
Neden çıktınız peki sokağa?
Ya
Rakı bardağı kime ait?
Hiçbir şey yapmadığımı siz biliyorsunuz komiserim ya.
Hanımefendi, rakı bardağı kime ait?
Benim var.
Bir şey yapıp yapamadığını.
Üstümü aramadınız mı?
Tamam. Biz
Hanımefendi, rakı bardağı size mi ait? Takip edelim.